Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Namaz dualarında kunut duasına geldik. Yani yirmi altıncı dersimiz. yirmi altıncı dersimizde kunut duası biri göreceğiz değerli arkadaşlar. İki tane kunut duası var. Bu birincisi, bu da ikincisi. yirmi altıncı derste kunut duası biri okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Allahümme inna nestainuke ve nestağfiruke ve nestehdik. Allahümme inna nestainuke ve nestağfiruke ve nestehdik. Allahümme inna nestainuke ve nestağfiruke ve nestehdik. Ve nu'minu bike ve netubu ileyk. Ve nu'minu bike ve netubu ileyk. Ve nu'minu bike ve netubu ileyk. Ve netevekkelu aleyk. Ve netevekkelu aleyk. Ve netevekkelu aleyk. Ve nusni aleykel hayra kullehu neşkuruke ve la nekfuruk. Ve nusni aleykel hayra kullehu neşkuruke ve la nekfuruk. Ve nusni aleykel hayra kullehu neşkuruke ve la nekfuruk. Ve nehla'u ve netruku men yefcuruk. Ve nehla'u ve netruku men yefcuruk. Ve nehla'u ve netruku men yefcuruk. Bir daha baştan okuyalım. Allahümme inna nestainuke ve nestağfiruke ve nestehdik ve nu'minu bike ve netubu ileyk ve netevekkelu aleyk ve nusni aleykel hayra kullehu neşkuruke ve la nekfuruk ve nehla'u ve netruku men yefcuruk. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde yirmi altıncı dersimizi bitirdik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.